Erişilebilirlik sertifikası verilerek ülke genelinde ilimiz en çok erişilebilir. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Cumhurbaşkanımız, değerli misafirler,
Başkan ve üyelerine, çok değerli özel hemşehrilerime en derin saygılarımı.
Bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Aslında bizim her gün günümüz de bugün öyle olmuş bir gün diye.
Ve takdim ediyoruz arkadaşlar. Önemli bir tanesini tak. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tebrik ediyorum. İnsan ötekileştirdiğinin hiç farkına varmıyor. Biz asıl engelleri görmüyoruz. Mesela sevgisizliğin en büyük engel olduğunu, merhametsizliğin en büyük engel olduğunu, kalbinde iyilik duygusunu kaybetmiş bir adamdan daha büyük engelli kimsenin olmayacağını unutuyoruz. Şimdi Z kuşağı diyorlar ya, diyorum ki ya ne Z kuşağı? Z kuşağı dediğiniz bizim çocuklarımız, torunlarımız, yeğenlerimiz. Şimdi bazen işte bu ötekileştirmeden bunu kastediyorum. Şimdi engelliler dediğimizde engelliler kim? Benim kardeşim, benim yeğenim, benim çocuğum, benim yani biziz. Aynı ailenin, aynı e, toprağın, aynı yolun, aynı suyun, aynı ekmeğin paylaşanlarıyız biz. Şimdi kalbimizi işte sevgiye açtığımızda e, en büyük engelin sevgisizlik olduğunu fark ettiğimizde aslında hiçbir engel kalmayacak. Hiçbir erişilebilirlik sorunu kalmayacak. Dediğim gibi biz sevgimizle, muhabbetimizle sizlerin emrindeyiz. Biz zihinsel ve bedensel engeli engel olarak görmüyoruz. Asıl sevgisizliği, merhametsizliği, o duygularını kaybetmiş, kendisinden ve egosundan başka hiçbir şey düşünmeyen insanların zihnini biz asıl engel olarak görüyoruz. Hem de ilimize yaptığı güzel sağlık hizmetleri için tebrik ediyorum.